Merhaba arkadaşlar, bu videoda L C on silahı ile oynuyorum. Yeni gelen S M G P P S H kırk bir kadar iyi bir silah, hasar kısmında daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı sizinle paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim.
Aa orospu çocuğu bırak kimse burada.
Gene, gene, gene Roz, gene Roz.
Ah. Pusuyor adam yukarıda. Öyle. Lord abi sanırım mikrofon kapalı. Allah saniye. U A V aldın mı?
Abi aç hemen. Heh. Bak adam denizde. Dikkat edin.
Yanım yok.
Mark bir. Kamyon arkası.
Öyle.
Lan nerede bu?
Aldın mı?
Hı hı, bir kişi var.
O da alttaydı en son. on metre.
on metre içeride.
Biriniz aşağıdan gitsin.
Gördüm.
Aa görmüyorum.
Kanka ne yapıyorsun acaba?
Arkamda, arkamda, önümde.
Lo so, lo so.
Gördüm.
Öbür tarafında.
Bak ilk light ping atıp sonra sıkıyorum. Free kill olduğunda bile. Sizden de bekliyorum bunu. Lütfen. Solda.
Bir hala orası. Kalkanını aldım.
Ben de vurdum bir sana.
Knock bir. Kırık.
Ben giriyorum.
Knock. Ölüyor.
خرب إني.
O yemedim mi? Sen sola doğru.
Biri sağa atladı. Ha, onu almışsın zaten.
Aa Rezallar, Rezallar burada.
Çatı.
Kırık. Kırık.
Yapıştırdım birisine.
Nak. İki nak.
Kalkan.
Kırık.
Düştü.
Helal.
Oynuyorum oraya.
Ha sonunda da arkadaşlar olarak şurada. İşaretleyemiyorum, load atıyorum.
Asit. Asit geldi. Uyu çek. Uyu çek. Mavi geri dön. Sertlenin. Boş gitmeyin. Geri dön. Alo.
Tamam.
Aa ben sıkıştım ki burada. Dağdan da adam sıkıyor bana. Ben arkadan koşacağım.
Resolution aldım. Bunları oyna.
Bunlar safe dışına pushlayacağız yani haberiniz olsun.
İleri oynamamız lazım beyler.
Nereye gidelim? Öndekilere mi? Direkt senin öndekilere mi?
Evet.
Geldim.
Yeşil önünde adam.
Kırık. Nak.
Şoko şoko şoko. Benimkini pısırdım.
Stun yedi buradaki.
Hala adam var orada, dikkat et.
Evet. Kırık. Nak. Tek.
Bizim gitmemiz lazım.
Git git git.
Aa, maskem de. Markanı çeksene.
Çekeceğim.
İşaretleyemiyorum bunu.
Aç evi. Bak atladılar gidiyorlar. Üste çıkacaklar.
Ben alttayım.
Kırık. Nak.
Helal. Diğeri nerede? O da öyle.
Aynı yerde.
La Madonna.
Low.
Kırık.
Helal.
Dietro, dicevo, ma che cazzo è che mi continui?
Snipe deniyor bana arkamda.
Nerede?
Dağdan. Şurada.
Sal. Sal çabuk gitmemiz lazım. Gelin arkaya. Maske falan alın ha lootlarda.
Bende var. Görevi bastım. Ah. Arkadan diyorum ben de.
Hı.
Gördüm.
Başka birisi daha var.
Beyler aim koyun şunu.
Yanındayım da
Üstten de arkadaş sıkıyor. Sağda aim koysan abi.
çok kötü yerde. Çok kötü yerde.
Ben olsam ben de çekmem.
Düştü zaten o.
O kadar headshot.
Kaldırırlar tekrar onu. Ama senin olduğun yer çok kötüydü. Tam arada kaldın. Lan olsun. Ya, bence gitme oraya yani. Kal burada.
A K kullanıyor adam.
Nasıl güzel yer ya.
Kalkanınız var mı?
Var abi. Ah. Bir tane daha atayım.
Beyler yavaştan dönelim benim yere. Kendi lootumu alayım.
Tamam ya.
Aa, adam aşağıda geldi.
Düştü. Uf.
Öldü. Bu niye araçladı ki?
Ha şey çıktı lan. Ee, yayı var. Nerede?
Aa, benim lootum.
Ah, Precision'mış.
Benim lootum. Lootum ayağıma getirmiş. Eyvallah, hadi gidelim.
Şuradan çıkalım mı? Bence şu tarafı solumuza alalım da.
Yo yo, oraya değil. Bak. Şuraya oynamamız lazım.
Bir tane airstrike'ım var ya.
Şuraya oyna.
Kapatabiliriz böyle.
Dümdüz şuraya oyna beyler. Gelin. Gel buraya mavi. Mavi ne yapıyorsun mavi? Airstrike ben, airstrike ben demeden atma.
Var var. Bende de precision var işte.
Tamam, demeden atma reis.
Tamam tamam rahat.
Geçerken kullanacağız.
Çok uzakta adamlar var ya. Şu yeni gelen kulemsi şeyde.
Yok, sıkma sıkma. Şuraya başla. Şuraya gir.
Orası çok kötü yer değil mi ya?
Kanka çıkacağız zaten. Kontrol et. Çık.
Heartbeat gözükmüyor.
Temiz. Bak buraya gideceğiz. Tek safe yer orası. Go.
Emin misin?
Evet. Orası oyun kazandırır.
Okey.
Sen çekebilirsen Ghost'unu çeksene.
Arkanda. Biz ölmedik değil mi? Nasıl yani? Düşüyor düşüyor düşüyor.
Camda bayağı bir yedi benden.
Geri gel. Sağıma doğru.
Sal sal oynayın oraya. Ben kaldırıp yürüyeceğim oraya. Düşmüş. Ya sağdan vurdu.
Aa, arkadan da yiyorum. Arkadan da yiyorum.
Sağdan arkadan. Olmadı arkası olmadı.
Mayın koymuş.
Adamın canı yok.
Bak.
Dışarıya gösterme. Bak şu an açıksın artık beni vuranlara.
Oynaman lazım. Kırık.
Al.
Dışarıya göstermeyin.
Dışarısı nerede ki?
Bak gözüküyor haritada.
Hah.
Kanka benim kulaklık çalışmıyor ya, arkaya dikkat et.
Tamam.
Bak sağ alta geçti adam. Yeşil seni izliyorum. Ben söylediklerini sana.
Armor'unu yedi.
Aa çok yorum ya. Arkadaşın rezime gidiyor.
Soldan koşuyor.
Tamam o geçemez.
Şu double zoom'a alışık değilim. Okey.
Turuncu
Kankam bak.
Ay ananı sikeyim ya.
Bir dakika.
Burada ne arıyor? Nerede?
Evin içi kanka. Bir de bakman lazım. O soldaki adam geçerse ölürsün çünkü.
koş.
Hangi?
Sol arkandan koşuyor. Tam arkanda.
Aa, sen daha <laughs> yerini bilmiyorsun adamın. Kanka bak map'ten işaret ediyorum bak. Bir adam burada, bir adam da yürüyüp buradan geçiyor. Buradan geçen adam seni öldürecek. Sonra buradaki takım arkadaşları da evi alacak. Anladın mı?
Hı hı.
Hı. Tamam güzel o zaman. Oraya çıkamaz zaten. Birazcık daha sağ aşağı bak. Oralardan falan gelir gelirse. Bir standart canın var.
Pencereden baksana solunda solunda adam. Ha oradan baksan görürsün.
Bakma, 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 bakma. Hiç sertitim yok. İçeri trap attım daha önceden. Onu kullan. üç hakkı var onun. Daha artık daha info veremem. Bitti infolar. Veya aşağıdan inip bir kişi yapabilir.
Geliyor. İçeri giriyor.
Ya orospu çocuğu. Neyse.
Yapacak bir şey yok. G G.